Hatay'da girdiği iş yerinden on üç bin lira para çalıp güvenlik kamerasına tekrar geleceğim işareti yapan on beş yaşındaki şüpheli aynı iş yerinden beş yüz lira çaldıktan sonra yakayı ele verdi. Alınan bilgiye göre Antakya ilçesinde bir ayda on iş yerinden yapılan hırsızlık olayıyla ilgili çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kamerası görüntülerini inceleyerek zanlının daha önceden suç kaydı bulunan on beş yaşındaki V H olduğunu belirledi. Gözaltına alınan V H çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. on beş yaşındaki hırsızın iki kez boya malzemeleri sattığı dükkanına girdiğini söyleyen İhsan Albayrak şöyle konuştu.
Olay, ilk olay ayın yirmi dokuzunda oluyor.
Dört saat falan duruyor herhalde burada ya.
Pazar günü. Şahıs pazar günü e, sanayide kimsenin olmamasından faydalanıp iş yerine ve Mobese'nin olduğu ana giriş yerinden giriyor iş yerimize.
Yani
Biz olay yaklaşık on gün sonra fark ettik.
Biraz sonra on yedi, on altı, on beşini yirmi
on gün sonra fark ettiğimizde güvenlik kameralarına dönüp izlediğimizde işte iş yerimizin arka kapısından yukarıya tırmanıp çatıdan içeriye girmiş.
Saniye.
Yaklaşık bir on üç bin T L nakitimizi almış.
Buradan gelmiş. Şu an yirmi Hemen buraya gelmiyor şahıs.
E, polisi aradık.
Buralarda ama buralarda değil mi?
Gerekli şikayette bulunduk.
Tırmanıyor zaten.
Sokağa çıkma yasağının olduğu gün cumartesi günü tekrar iş yerine gelip saat beş otuz civarı aynı yerden tekrar giriş yapmış.
Koymuş yani. Oradan oraya kadar gelmiş. Şu an hala burada. Süre çalışıyor.
E, tekrar ben pazar günü fark ettim güvenlik kameralarını izlerken işte hortumla sarkmış üçüncü kattan pencereden girmiş.
Şöyle sana diyeyim ben ben
Gene bir beş yüz T L civarı bir nakit para almış.
Ama yarım saat falan diyor
Kasamıza bozuk paralar falan vardı.
Yani.
E, elinde demirle giriyor.
Aynen aynen.
Akabinde işte poşette bir iki bir şeyler de almış götürmüş. E, çok rahat. Aynı gün e, bir esnaf arkadaşım daha iş yerine girmiş. Burada tavukçu bir arkadaşın yanına girmiş. Yaklaşık bir iki hafta önce başka bir yere daha girmiş. Oradan da bir on beşe yakın bir para almış. üç dört gün önce sanayide bir arkadaşın iş yerine gene girmiş. Güvercinlerini falan çalmış. on sekiz yaş altında bir çocuk. Yani bizim canımızı yakıyor. Yani benden sonrakilerin de yakacak bir şey yok. Canımız yandı. Defalarca giriyor. Özgüven var. Çaldıktan sonra kameraya dönüp el sallıyor.
yirmi altı, elli dokuz var.
İşte bir daha geleceğim işaretleri yapıyor.
Bir de hazır. elli dörtte.
Diğer iş yerlerine girdi. Orada kamera kayıtlarını izledim. Orada da aynı hareketler. Çok rahat bir arkadaş.